Başladı hocam.
Şimdi bu deneyimiz mavi şişe deneyi. Tabi bu biraz da kendi halimizde konumuz harici olmasına rağmen kimyasal denklem olduğu için kimyasal olaylarla ilgili bir deney olarak bunu işleyebiliriz. Bu deney için metilen mavisi lazım. Bu deney için potasyum hidroksit lazım bize. Bir glikoz lazım. Yalnız glikozumuz yok şu an elimizde. Biz bunun yerine şeker deneyeceğiz. Fakat şeker, normalde evimizde kullandığımız şeker bir sakkarozdur. Sakkaroz ne demektir? Sakkaroz bir disakkarittir. Şöyle, şeker molekülünün ismi glikozdur. İki tane glikoz molekülü birleşerek sakkaroz adını alır. Yani iki glikoz. Normalde bir glikoza monosakkarit deriz. İki tanesi yan yana gelirse Latince'deki mono, di, tri, tetra, penta 5'e kadar gidiyor. Mono 1, di 2, tri 3, tetra 4 gibi. Burada iki glikoz birleşirse Latince'deki di sakkarit. Sakkarit şekerlere verilen genel isimdir. Hani evinizde ailelerinizin yaptığı sakarin vardır. Sakarinler, ailelerin çay içerken şeker hastalığı olanlar biraz tatlandırıcı sakarin diye küçük beyaz bir şey kullanırlar. O sakarin, sakarit.
Böyle yuvarlak.
Bunlar birbirine yakın kavramlar. Buradaki bizim şekerimiz normalde sakaroz şeker. Yani burada deneyimizin sonucunda sakaroz şeker aynı sonucu verecek mi onu göreceğiz. Yani şu anda yapıp göreceğiz. Bunun için bize bir Erlenmeyer, 250 mililitrelik bir erlen. Bu bizim için yüzlük. Bir tane 250 mililitrelik erlen alalım. Bir saniye.
O şarjı
Benim
Hemen 250 mililitrelik bir erlen alıyoruz.
Nereye gitsen?
Evet.
Ben yok.
Evet, şu anda 250 mililitrelik bir erlen alıyorum. Erlenimizi koyuyoruz. Bu erlenimizi içerisine 5 gram sodyum hidroksit koyuyoruz.
Macit camın dibine gitsene.
5 gram sodyum hidroksit. Sodyum hidroksiti burada biraz da göz kararı olarak yapıyoruz.
Macit camın dibine.
Sodyum hidroksiti biraz göz kararı. Spatula alabilir miyim?
Yolla.
Getirelim.
O taraftan geliyor.
At at. Sarı.
Hocam burada da var.
Evet, tamam, bu spatula bizim için.
O altın bu. Ötekisi
5 gram kadar sodyum.
Ne alakası?
Bu deney için baz olması lazım. Potasyum hidroksit olabilir ama sodyum hidroksiti kullanıyoruz. Evet. 5 gram kadar olması lazım. Zannederim bu kadar yeter. Sonra içerisine 3 gram şeker diyor. 3 gramı biz tabi biraz göz kararı alabiliriz burada. Tam net bir değer olmayacaktır ama.
Hocam oldu.
Geçti hocam.
Evet, 3 gram kadar da bir bundan koyarız değerini. Sonra bunun üzerine metilen mavisi yapacağız ama metilen mavisi toplu iğne kadar olması gerekiyor. Metilen mavisine.
Nasıl yani? Bir damla yani hocam.
Bir damla bile değil.
Evet. Çok az, bir damla bile değil.
Bir damla üçte biri.
Bundan koymamız lazım. Tabi bunların hepsini de karıştıracağız.
3'te 2'si oluyor.
Bunları yaptıktan sonra karıştıracağız.
Damlanın büyüklüğüne bağlı.
Bir saniye. Bir damla diyor.
Sana ne be?
Suyacağız.
Erlen koyacağız.
Ha,
Toplu iğneye kadar normalde olması lazım.
Yeter hocam.
Toplu iğneye kadar tamam. Şimdi içerisine 150 mililitre su koyacağız. Evet, şuradan 150, 100, şunu buraya kadar dolduralım.
Hocam şu 150'lik.
150 eder o. Getir bakalım. Doldurun. Evet.
Hocam şu tam 150 lira.
Tamam, 150 arkadaşınız getirecek şimdi.
Yapma Enes, yapma yapma.
Onu da 150 olarak koyacağız.
Ya abartıyorsun.
150 mililitre. Onu da koyduktan sonra 150 mililitre bunun içerisine koyduktan sonra çalkalayacağız. Bakalım renksizlik olacak mı? Buradaki hedef noktamız şu. Erlenmeyeri salladığımız zaman mavi, kendi haline bıraktığımız zaman renksiz olmasını bekleriz. Normalde şuradan bakınca mavi. Bir bakalım şimdi ne olacak.
Mavi mi?
Evet, alayım.
Yok, turuncu.
Teşekkür ederim. Otur bakalım. Evet, 150 mililitre.
Ha.
Çalkalamadan mavi olur.
Aa, rengi mavi oldu.
Şimdi bir saniye.
Yeni mi gördün?
Daha çalkalamadım.
Şimdi bir tane oradan karıştırıcı çubuk. Bir dakika, şu içeriden alalım.
Bu mu? Bu mudur hocam?
Evet, içeriden alalım.
Temiz mi o?
Evet.
Hadi beyaz olma.
Temiz olmasına dikkat ediyoruz. İçeriden bir tane karıştırıcı çubuğumuzu aldık. Evet, sodyum hidroksitimizi. İçinde sodyum hidroksit katı olduğu için sodyum hidroksiti eritmek lazım şekerle beraber. İkisini eritelim. Tabi glikoz olması gerekiyor. Glikoz olmayınca sakkaroz şekerle bakalım tepkimiz ne kadar gerçekçi olacak.
Kadir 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 çalkala şeker çalkala.
15.
15 dakika bitti.
Geliyor.
Tamam. Şimdi bakıyoruz.
Hiçbir şey değil.
Bekleyeceğiz tabii.
Şimdi normalde olmasını beklediğimiz şey şu. Koyu renk hale gelecek. Erleni kendi haline 20-30 saniye bıraktığımız zaman renksiz haline gelmesini bekleriz. Şimdi burada 20-30 saniye bırakıyoruz. Renksiz olmasını bekleriz. Bakalım renksiz olacak mı acaba? Renksiz olursa demek ki bizim burada yaptığımız deney sakkaroz şekerle de aynı manayı bulacak. Eğer sakkaroz şekerle aynı olay meydana gelmezse burada anlayacağız ki bizim kullanmamız gereken şey glikozdur.
Glikol.
Glikoz halindeki bir şeyle bu deney meydana gelmez diyeceğiz.
Daha koyu gelir.
Şimdi bir bekleyelim. Bakalım nasıl olacak. Bekleyelim.
Gidiyor sanki ama.
Koşta sıvının reklamında vardı hocam, öyle beyazlıyordu, acaba o mudur?
Evet. Evet, bir 20-30 saniye bekleyelim.
Ne oldu değil mi?
Şöyle bakıyoruz.
Çenemi koyuyorum ya.
30 saniye geçti.
Evet. 30 saniye geçti.
Geçti.
Maviliğinden kaybetmedi. Demek ki bizim bu deneyi yapmamız için bize gerekli olan şeker glikoz şekermiş.
Hatta 40 saniye oldu.
Başka bir şey olur.
Glikoz.
Burada beklediğimiz şey nedir? Beklediğimiz davranışı görelim.
Koyu mavi.
Beklediğimiz davranış şu. Sodyum hidroksit, glikoz şeker, 150 ml su ve bir damla metilen mavisi karıştıkları zaman normalde çalkaladığın zaman mavi renk alır. 20 saniye beklediğin zaman rengi gider.
Televizyonlarda çıkan sihirbaz deneyleri tarzında deneyler yapan veyahut da işte filmlerde gördüğünüz bir şeyi yere atıyor, yere attığı anda patlama yapan, az önce gösterdiğimiz deneyde olduğu gibi patlama yapan şeyler böyle kimyasal maddelerin karışımı tamamen.
Hocam o kurudu herhalde.
Evet. Bu deneyin de sonucu bu.
Başla. Hadi hocam.
Hocam o kurudu herhalde.